Acil şifalar diliyorum. Kıymetli basın mensupları arkadaşlarımız, aylar öncesinde yan yana geldiğimizde veya sohbet ortamında Yunus Emre Mahallesi ile ilgili düşüncelerimizi sizlerle paylaşırken yerinde, merkezinde yapacağımızı sizlere duyurmuştum. Görev alanımız olan Yunus Emre Mahallesi'nde sizlere sesleniyorum. Öncelikle geçtiğimiz gün kutladığımız on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tekrar kutluyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Şerefler verdiniz. Yunus Emre Mahallemiz Çorum Samsun Kavşağı'nda vatandaşlarımızın, ilçemize gelen misafirlerimizin giriş kapısı olarak kullandığı çok önemli bir vitrindir. Mahallemiz hızla gelişen, nüfus ve yapılaşmada gerçekleşen hızlı gelişmeyle birlikte genel sorun ve ihtiyaçlar da bu derecede artmış, ancak sorun ve ihtiyaçların karşılanması konusunda eksiklikler olduğu düşünülmektedir. Muhtar adayı olmamın en büyük sebebi mahallemizin sakini değil, sahibi olmak. Nasıl mı? Bilgi ve birikimim, yöneticilik tecrübem, konumum, çevrem ve konulara hakim olmam sayesinde neyin, ne zaman, kimden nasıl isteneceğini çok iyi biliyorum. Muhtarlık görevinin gönül işi olduğunu, yalnızca mühür basmaktan ibaret olmadığını düşünüyorum. Yunus Emre Mahallesi sakinlerinin kültürel ve eğitim düzeyi yüksek, sorgulayan bir yapıya sahip. Yaşamış olduğu topluma sosyal sorumluluk anlayışı içerisinde hizmet etmeyi kendine görev sayan ve mahallesi adına kendisini en iyi temsil edebileceği kişiye oy vereceğini düşünüyorum. Amacım doğruluk ve dürüstlük ilkeleri çerçevesinde halka hizmet, hakka hizmet anlayışı içerisinde ülkesini, bayrağını, halkını seven, kararlı ve dürüst, haktan ve adaletten yana hizmet vermek için yetim hakkı yemeyen ve yedirmeyen, prensipler içerisinde onurlu ve gururla çalışarak Yunus Emre mahallemize kalıcı hizmetler bırakmaktır. Sevgi diliyle yola çıktım. Kötüleyen değil, birleştirici ve yapıcı olacağım. Dışlayan değil, kucaklayan olacağım. Hakkı ve hukuku unutan değil, hatırlatan olacağım. Yunus Emre Mahallesi'nin sakinleri bana oy verdiğine asla pişman olmayacaklar. Yaşlıların evladı, küçüklerin ağabeyi, büyüklerin kardeşi olacağım. Artık günümüzde muhtarlığın yalnızca yeni sokaklardan, yeni kaldırımlardan ve mühür basmaktan ibaret olmadığını düşünüyor. Daha çok iletişim, daha çok fikir sorma, daha çok hesap verme, daha çok değer verme, daha çok kendini değerli hissetme, daha çok insan odaklı modern bir muhtarlık hedefliyorum. Temiz ve gelişmiş Yunus Emre en büyük idealimizdir. Hepimiz Yunus Emre'nin gölgesindeyiz. Bu ve Mahalleyi dert edinenleriz. Birlikteliğe daha çok ihtiyacımız var. Ayrışmayalım, birleşelim. Azalmayalım, çoğalalım. Yol bizim. Gelin hep beraber yürüyelim. Çok kıymetli yol arkadaşlarımızla mahallemiz için kurduğumuz hayallerin gerçekleşmesi ve hizmette öncü olmak adına Yunus Emre Mahallesi'ni geleceğe taşıyacak güç, donanım ve kararlılıkla daha iyiye, daha güzele, yeni bir başlangıca hizmet için ben hazırım. Değişime hazır mısınız? Diyerek Yunus Emre Mahallesi muhtarlığına aday olduğumu bilgilerinize sunarım. Tosya Belediye Meclisi kararıyla iki bin üç yılında Dilkuşah Mahallesi'nden ayrılarak Yunus Emre ismini alan mahallemizde ilk seçimlerden bugüne kadar görev yapmış olan Mustafa Görmüş, İsmail Cebeci, rahmetli Metin Şen, Metin Kapçı ve Elvan Natur muhtarlarımıza yaptıkları hizmetlerinden dolayı kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ülkemiz otuz bir Mart'ta gerçekleştirilecek olan mahalli idareler seçimleri nedeniyle yeni bir seçim sürecine girmiş bulunmaktadır. Bu vesileyle yerel yönetimlerde görevlere talip olan belediye başkan adaylarımıza, belediye meclis üyesi adaylarımıza, il genel meclisi üyesi adaylarımıza, yirmi üç mahallesi ve elli dört köyü ile muhtar adaylarımıza hayırlı olsun dileklerimi iletiyor. Seçim sonuçlarının şimdiden ülkemiz ve Tosya'mız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.